Herkese merhaba. Bugün Pearl ile ilgili bazı patch yaparken, özellikle dimmer patch'i yaparken sorunlar yaşayan arkadaşlar olduğunu duydum. Yani bu bölüm aslında dimmer patchlemek adı altında. Ondan sonra olsun. Bunu nasıl yapacağımızı anlatacağım. Bir de dimmeri farklı, yani ETC, PAR vesaire sıcak ışıklarınızı ya da buna benzer tek kanal ya da birkaç kanal çalışan dimmer olarak kullanmak istediğiniz fikstürleri nasıl sağa sola gezdiririz onu anlatacağım. Şimdi önce masada bilinmesi gereken bir şey var. İstediğim Pearl'de. Şurada 0, 1, 2, 3 diye sayfalar var. Bunları arka taraftaki DMX çıkışlarıyla karıştırıyorlar. Yani bu A, bu B, bu C, bu D çıkışı değil bir kere. Bunu hafızaya yazalım. Bu ne? 0'a, 1'e, 2'ye, 3'e. 0 bu gördüğünüz arayüzün tamamı. 1 de aynı şekilde. 2 de 3 de. Arayüzün tamamı. Buraya A, B, C, D üçünü de patchleyebilirsiniz. Ya da buraya, ya da buraya, ya da buraya. Bu gördüğünüz şu ön yüz. Ön yüz de ikiye ayrılıyor. Aslında burada 6 seçenek var. 0, 0'ın arka sayfası. 1, bir daha bastık. 1'in arka sayfası. 2, 2'nin arka sayfası gibi. Bunun çok iyi anlaşılması lazım. Yani bununla A, B, C, D şey yapmayın. Yani karıştırmayın. 0, ben genelde tek bir sayfada kullanırım normal konserlerde. İşte çok karışık, işte robotları buraya peşlemişler, boyamaları buraya, dimmerler burada, o orada, orada. Bu kullanım zorluğu. Zaten yeterince fader'ımız var ama şu kısmı fazla doldurmamak için bazı şeyleri şuraya koyuyorum. Atıyorum benim sahnemde 12 tane ETC var. Nereye koyacağım? Tabii ki buraya koyacağım. Aşağıdan fader harcamayacağım. Sayfa geçtiğinde sıkıntı hem seni yavaşlatır hem de konser esnasında sayfa geçersen dimmerde o ara şöyleyken sayfa geçip tekrar kapatırsan bunu ışığın sönecektir geri geldiğinde. İşte bunları engellemek için ben simülatöre, visualizer'a A, B, C, D diye 4 grup par patchledim. Bu burada sizde par olmayabilir. Onu da başka bir videoda anlatırım. Par nasıl simülatörün içerisine patchlenir. Par 64 diye ben bunu patchledim. Şöyle bakalım bir tanesine ya da bakmayalım. Hadi göstereyim. Design. Böyle par 64 diye patchledim bunları tek tek.
Gruptan ayırmam gerekiyor. Özelliklerini görmemiz için işte. Siz de sonra bakarsınız nasıl olduğuna. Tekrar göstereyim. Par 64 diye tek kanal dimmer patchledim. Bunu sonra anlatacağım nasıl olduğunu. Line'lara bakalım. Bu grup gene işte şu ayırdığım gruptan göstereyim. İşte C line'da 6. par gibi. Şöyle neredeydi bu? Burada. Evet, böyle açık dursun. Hemen başlayalım. Şimdi dimmer patchlemek çok basit arkadaşlar. Şöyle patchliyoruz. Hem buraya hem buraya patchleyebiliriz dimmerleri. Patch dimmer dedik. Dimmer'den sonra burada zaten A line'da önce bir sıralı patch yapacağım. A line'da gördüğünüz gibi 6 tane şurada şeyimiz var. Dimmer'imiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini patchledim buraya. O niye yanmadı? Bakacağız. Evet, yandı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıkıntı yok. Şimdi bunlar A line'daydı. Devam ediyorum. B line'e geçeceğim. Gene sıfırdayım. Bakın B line burası değil. Patch, dimmer, line, B. Gene adresim birden başlıyor. Sıralı bir şekilde 7'den devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bozmadan hemen line'ı değiştiriyorum. C line diyorum. 12'de kalmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. C line'ı da patchledim buraya. Hemen devam ediyorum. D line. Gene adresi birden başlattım. 18 kanaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'şer kanal. Bakalım. Sıralı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hepsini açacağım. Görün. Devam ediyoruz. 4 kanal kaldı. Bunda sıkıntı yok. Hepsi çalışıyor. Şimdi ben bu kadar fader kullanmak istemiyorum. Line önemli değil bu arada. Ben bu kadar fader kullanmak istemiyorum dediniz. Şurayı bir kağıda çizdiğinizi farz ediyorum. Buradaki adresleri aldınız. Bu parlar böyle sıralı da olmayabilir. Karışık da olabilir. 1'i açarsın bu yanar. 3'ü açarsın bu yanar. 5'i açarsın bu yanar gibi darmadağın da olabilir. Bunu nasıl sıralayacağız? Adresleri bir kere açtık, öğrendik mi? Hepsinin numarasını öğrendik. Şu an belli. Bendeki sıralı geliyor. Yer değiştirmiş olabilir bunlar. Değiştiririz de şimdi uzun süre zaten tek tek indiriyoruz.
Hepsinin numarasını öğrendikten sonra yapmamız gereken şu. Atıyorum şununla bunu, bir de şunu, bir de şunu diyelim üst üste patchlemek istiyoruz. Üst üste. Yani tek fader'a ben bu kadar fader harcamak istemiyorum. Nasıl patch yaparım? Hemen ya da masayı da silmeye de bilirdik. Park yapabilirdik. Şimdi neydi? 1, 1, A1, B1, C6, D6. Çıkarttık çünkü adresleri. Patch, dimmer. Şuraya patch diyeceğim. A1 patchledim. Bu ne? B'nin biri. Select DMX line B adres 1, hop üstüne patchledim. Bu ne? A, B, C 1, 2, 3, 4, 5, 6. C'nin 6'sı. C 6. Yazdım buraya. Hop patchledim. Bu ne? D 1, 2, 3, 4, 5, 6. D'nin 6'sı. Hemen hop patchledim. Bitti. Farz edelim ki bunlar renkli. Bitti. Yani bu şekilde patchlemiş oldum. Şimdi kontrol edelim. Hepsi burada. 21. fader'da. Bunların adreslerini görmek istiyorsanız da DMX Patch'ten bakabilirsiniz. Yukarı aşağı. İşte 21. fikstürde D6 açınca zaten 255 diye gösterecek. Full açmadık. İşte D, sonra C'dekini de göreceğiz şimdi. Hızlı gideyim biraz. Video mümkün olduğunca kısa olsun. C'deki de burada. Yukarı çıktı B ve A'daki de burada. Neyse, o önemli değil. Şimdi olayı anlamış olduk. Tekrar şimdi bunları üstte nasıl patchleyeceğiz? Ha? Örneğin buraya patchledik. Başka parları da üstte patchleyeceğiz. Ya da buraya 3 tane yan yana patchleyeceğiz. Onları da şöyle yapalım. Burada bir dakika göreyim hangisini. İçler dışları patchlemişim. Şimdi içleri patchleyeceğim. Patch, dimmer, üst tarafa patchleyeceksem her zaman şuradaki avo tuşuna, yani bu shift tuşu, Çin mallarında genelde shift yazıyorlar. Buna basılı tutup patchleyeceğiz. Adresimiz nedir? A burasıydı. 6 kanal dimmer vardı burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. kanal. Hemen line'ı seçiyorum. A.
Adresini yazıyorum. 6 buraya. Üst tarafa patchleyeceğim şimdi. Buraya sağ tıklıyorum. Tabii siz basılı tutacaksınız. Buraya bastığımda buraya gitmiş oldu. Şimdi bunu patchleyeceğim. Burası da B line'dı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. B'nin 6'sını patchliyorum şimdi. Aynı şekilde düğme basılı mı şu arada? Şu an evet. Patchleyince gidiyormuş bunda. Line B adres 6. Avo'ya basılı tuttum. Hop. Buraya attım. Burada arkadaşlar. Bu da ne? C6. Tekrar line C 6'yı seçiyorum. Basılı tutuyorum. Buraya bastığımda buraya geldi. D'nin 6'sı. Yok, D'nin 1'i pardon. Şurası. Bu arada şunu yanlış patchledik. Kaç olacaktı bu? C'nin 1'i. Hemen düzeltelim. Nasıl yapacağız? Bunu sileceğiz mesela. Hemen exit clear dedik. Patch'teyken delete. Üst fader'ı silmek için gene AVO tuşuna basılı tutuyoruz. Hop. Enter. Sildik. Tekrar baştan girelim. Silmeden de yapabiliriz. Patch, dimmer. Bu A'nın 6'sı. A'nın 6'sı. Avo'ya basılı tuttum. Buraya attım. Şurada ne vardı? Bir göreyim şöyle. Evet. B'nin 6'sı. 6'sı. Avo'ya basılı tuttum. Hop. Attım oraya. C'nin 1'i. Gene yanlış yapmayalım. 1'i. Buraya bastım. Buraya attım. Bir de ne? D'nin 1'i. Basılı tuttum. Attım. Yani olay bu arkadaşlar. Aslında çok da basit. Burada bunlar gruplanmış oldu. Burada bunlar gruplanmış oldu. A, C'nin 6'sını buraya atacağız bir de. Bunda da ikisini aynı yere mi koymuşuz? Evet. C'nin 6'sı. Tekrar hemen buraya koyalım. Sildik ya az önce. Bu tamam. Eğer böyle bir yanlış yaparsanız A, B, C, 6 olacak. Patch, dimmer, C 6, hop, evet, buraya geldi. Bu da buraya geldi. Bu şekilde gruplamış olduk. Hem üst tarafa hem alt tarafa nasıl patch yapmış olduğumuzu gördük. Hem de aşağıdaki fader'larımızı boşa çıkartmış olduk. Örneğin mol phase'leri de buraya koyacağım. Farz edelim ki diğer geri kalan boşta kalan kanallar mol phase. Nedir o? İşte 4, 4, 4, 4, 4, 4'lü 4'lü mol phase olduğunu düşünelim. Burada bu otomatik olarak zaten boş kanallar mol phase olduğu için bende çıkacak. Ama siz tabi her zaman yazdığınız adresleri bir kenara not alın. İşte mol phase'leri tek tek sıralı yapın. Şimdi bu nedir? A, B, A, 2, 3, 4 ve 5. 2, 3, 4 ve 5. Ya da hatta şöyle yapalım. A, 3, 4, B, 3, 4, C, 3, 4, D, 3, 4'ü de mol phase farz edelim. Şuraya atacağım hepsini. Tekrar patch dimmer A 3, hop, 4 de zaten otomatik geldi. Bu ikisi. Bu nedir? B'nin 3 4'ü. B 3 3 ve 4. Bu nedir? C ve D'nin 3 4'ü. Birazcık kalsın. 3. Üstüne atıyorum. 4'ü de 4 yazıp da atabilirim. Eğer doluysa adres. O da oraya geldi. Sonra A, B, C. Burası neydi? D. D'nin 3 ve görüyoruz burada 4'ü. 4'ü buraya atmış olduk. Yani gruplama işi böyle arkadaşlar. Üst üste ikişerli, üçerli kanalları bu şekilde atıp kullanabiliyoruz. Bunları aşağıya da atabiliriz bu arada. Buradan açtık. Memory dedik. Tek bir fader'a bunların hepsini aldık. Şimdi boş olan neyimiz kaldı? Onu bir göreyim. Pardon. Hepsinde A, B, C ve D'de çıkışlarında 1, 2, 3, 4 çıkışlarında 2 ve 5 boşta mesela. Onları da üst tarafa patchleyeyim. Görün. Onları da görün. Bu arada. Şuradan bir kontrol edelim. Onları da 2 ve 5'i de şu fader'a atacağım. Mesela. Bütün A, B, C, D'deki 2 ve 5. kanalları bu fader'a yükleyeceğim. Pardon, üst tarafa atayım daha iyi gözüksün. Üst tarafa. Patch, dimmer, Buna bassak bir kere kalacak mı bilmiyorum. Burada zaten A'yı seçtik. Bakayım, kalmıyormuş. Şu an basılı mı? Ondan emin değilim. Evet, basılı. 2. Tekrar her seferinde basacağız bunu. 5. 2 ve 5'i buraya attık. B'de de aynı şekilde 2 burada yazıyor zaten. Yazmıyorsa da 0 0 2 diye yazabilirsiniz. B'yi seçmiştik. Avo'ya bastık. Buraya attık. Sonra tekrar buraya tuttuk. Buraya bastık. Buraya geçti. Sonra C'yi peşleyelim. 2, 5. Ha, atamadık. Niye atamadık? Çünkü basmadık. Hemen düzeltiyoruz. Şuraya basıyoruz. 0, 0, 5 diyoruz. Tekrar basalım. Hop, buraya attık. Buraya geldi. Aynı şekilde D line'ı da buraya basıyoruz. Basılı tutuyoruz. 2. Tekrar basılı tutuyoruz. 5. Yani ne yapmış olduk? Dimmeri sağa sola istediğimiz yere gruplayarak nereye atmıştık? Şuraya peşlemiş olduk. Çünkü kanalı nereye atmışız biz? Hatırlamıyorum. Şuraya, ha, şuraya. Şuraya atmışız. Dimmer patch'te bu kadar. Dimmer'i istediğimiz gibi masanın A, B, C, D olmaksızın 0, 1, 2, 3, 4. Ben işlemi burada yaptım mesela. Siz burada, burada, burada işte istediğiniz yerde yapabilirsiniz. Yani şu gördüğünüz çıkışlar, şu gördüğünüz sayfalar kesinlikle arkada DMX çıkışı değil. Dimmerleri de aynen bu şekilde istediğiniz yere gezdirerek masanın herhangi bir yerine peşleyebilirsiniz. O size kalmış. Başka neyimiz var? Dimmer patch ile ilgili anlatacağımız. Başka da bir şeyimiz kalmadı. Sizden ne istiyorum? Gene videonun altına buna benzer ne tarz video çekmemi istiyorsanız onu yazın. Ben elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde öğrenmek istediğiniz şeyin videosunu çekerim, hazırlarım. İlk fırsatta da yayınlarım. Videoları beğenip kanala destek olabilirsiniz. Yorumlar çok önemli. Abone olarak yeni gelen videoları da öğrenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.